Evet, merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım sizler de çokça çokça iyisinizdir. Biliyorsunuz soru cevap sayfamız var. Hmm, soru cevap sayfamıza bir güzel bir soru geldi. Biz detaylandırarak cevaplamaya çalıştık. E, bunu da videoya çekmek istedim. Aynı zamanda YouTube'da da yayınlamak istiyoruz çünkü. Şimdi sorumuzu okuyorum ben size. E, şantiyede taşeron seçimi ve yönetimi ile ilgili en iyi uygulamalar nelerdir? Yani şantiyede taşeron seçiminde ve taşeron yönetiminde nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biz bunları detaylı bir şekilde madde madde yazdık. Ee, bu arada nasıl diyelim, nasıl yapıyor, genelde nasıl yapıyorlardı? Açıklamaları da arkadaşlar soru cevap sayfamızın linkini bırakacağız. <clears throat> Evet. Şimdi biz bunları belli başlıklarla e, isimlendirdik. Mesela taşeron seçiminde dikkatli olun. Özellikle bu. Bunu şu şekilde açtık biz. Taşeron seçimi şantiyenizdeki başarı için hayati önem taşır. İşini düzgün yapabilecek, ihtiyaçlarınıza uygun ve bütçenize uygun taşeronlar seçmeye çalışın. Evet. Tanım olarak doğru. Bunda mesela özellikle e, genelde taşeronlarda şöyle bir durum oluyor. Taşeron firmalarda çoğu akraba oluyor arkadaşlar. Bir cenaze olduğu zaman öyle ya da fındık zamanı olduğu zaman bir gidiyorlar, bir daha geri gelmiyorlar. Ya tabii ki cenaze o ayrı bir konu. Her insanın başına gelir, olabilecek bir durum. Ama çoğunluk akraba olduğu için bir cenazeye mesela sizden seksen doksan kişi gidiyor. İşin ilerleyebilmesi için, işin aksamaması için arkadaşlar buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Bunun harici buna başka ne ekleyebiliriz? <clears throat> Mesela işini düzgün yapabilecek taşeron dediği zaman referanslarına özellikle dikkat etmelisiniz. Yani referansları birebir arayıp konuşmalısınız. Sonrası e, taşeronlarla olan sözleşmeler arkadaşlar. Sözleşmelere kesinlikle dikkat etmelisiniz. Bu şekilde detaylandırmışız mesela biz. Taşeronlarla yapılacak sözleşmelerin dikkatle hazırlanması her iki taraf için de faydalı olacaktır. Sözleşmede taşeronun ne yapacağı, ne zaman yapacağı, ödeme koşulları ve herhangi bir hukuki konu açıklığa kavuşturulmalıdır. Doğru, kesinlikle. Örnek veriyorum, siz taşeronunuza ayın onunda biz ödemeni yapacağız derseniz, ayın on beşinde ödeme yaparsanız ve bu gecikmeyi siz taşeronunuza ödemeden önce belirtmezseniz ciddi sıkıntılar çıkabilir. İşi bırakabilirler. Yani siz zor durumda kalırsınız. Evet, üçüncü bir başlığımız arkadaşlar. İyi iletişim kurun. Taşeronlarınız arkadaşlar. İyi iletişim kurmalısınız. Bunu şu şekilde detaylandırmışız. Taşeronlarla iyi bir iletişim kurmak projenin başarısı için kritiktir. İşin ne kadarının yapılacağı, ne zaman yapılacağı ve ne kadarının ödeneceği gibi konularda net ve açık bir iletişim kurulmalıdır. Evet, belki ödeme yapmakta o dönemlerde zorlanabilirsiniz ama iyi bir iletişim sayesinde bunun önüne geçebilirsiniz. Ya da devamlı projenize bir revize oluyordur. Bunu yine iletişim kurarak arkadaşlar fiyatını, ödemesinde, bütçesinde anlaşabilirsiniz.
Evet, bir diğer başlığımız arkadaşlar <clears throat> performansı takip edin. Yani alt yüklenicinizin, taşeronlarınızın performanslarınızı günlük, haftalık, aylık bazda takip etmelisiniz. Şu şekilde detaylandırmışız. Taşeronların iş performansını takip etmek şantiye yönetiminin sorumluluğundadır. İşin zamanında ve doğru şekilde yapılıp yapılmadığını, bütçe ve kalite açısından hedeflerin karşılanıp karşılanmadığını sürekli olarak değerlendirmelisiniz. Kesinlikle. Çünkü en başta yaptığınız sözleşmeye uyulup uyulmadığını, e, o kadar iletişim kurmuşsunuz. Bunun size bir faydası olup olmadığını arkadaşlar performans takibi yaparsanız net bir şekilde görebilirsiniz. E, diğer bir başlığımız arkadaşlar, şantiyede güvenlik önlemlerinizi alın. Şu şekilde de detaylandırmışız. Şantiyede güvenliği sağlamak taşeronlar için de önemlidir. İşçi sağlığı ve güvenliği ile ilgili kurallara uygunluk konusunda taşeronlarla işbirliği yapmak iş kazalarının önlenmesine yardımcı olacaktır. Bu kesinlikle önemli bir konudur arkadaşlar. Yani bir çalışanınızın uzuv kaybetmesi ya da bir çalışanın yaralanması ya da bir çalışan çalışanınızın e, hayatını kaybetmesi iş yerinde hem moral bozukluğuna sebep olur hem de sizin için ciddi zorluklar çıkarabilir. Buna özellikle dikkat etmeliyiz. Risk yönetimine önem verin. Bu da diğer başlığımız. İşin yürütülmesi sırasında ortaya çıkabilecek herhangi bir riski önceden belirlemek ve gerekli önlemleri almak önemlidir. Risk yönetimine yönelik bir strateji belirlemek projenin başarısını sağlamak için kritiktir. Evet, kesinlikle. Diğer bir başlığımızsa sıkı kontrol ve sürekli olarak denetim arkadaşlar. Şu şekilde detaylandırmışız. Taşeronlarla işbirliği yaparken sıkı bir kontrol ve denetim mekanizması oluşturmak önemlidir. Bu işin doğru şekilde yapılmasını sağlar ve herhangi bir sorunun ortaya çıkması durumunda müdahale etmenizi de sağlar. Bunu en başından siz taşeronlarınızı işte denet, işte örnek veriyorum şu periyotlarla biz denetlememizi yapacağız. İşte sahada yine şu periyotlarla ya da siz yaptığınız bütün işi bize teslim edeceksiniz. Yani kontrol edecek. Örnek veriyorum, siz bir sıva imalatına başlayacaksınız. Sıva imalatına başlamadan önce yapılan bir alt sistemi vardır bunun. İşte burada mekaniğin yapılması lazım, elektriğin yapılması lazım, e, ano sisteminin yapılması lazım. File varsa file yapılacak, astar yapılacak. Siz sıvaya başlamadan önce çağıracaksınız kontrolü. Kontrol gelecek. E, kontrol edilmesi gereken her şeyi kontrol edecek. Terazisine, şarkülüne bakacak. Ondan sonra imalat başlayacak. Yani sıvı imalatına o şekilde başlayabilirsiniz. Evet, sorumuzu bu şekilde biz detaylandırmaya çalıştık. Açıklayarak da uğraştık yine sizler için. Ee, dediğim gibi açıklamaya zaten hem sorumuzun linkini bırakacağım arkadaşlar. Ee, belki bu verdiğimiz cevaplara yazılı olarak da ulaşmak isteyen arkadaşlarımız olabilir. Hem de hem soru cevap sayfamızın linkini bırakacağız, hem sorunun linkini bırakacağız. Evet, bu bu şekilde detaylandırdık. Bunu video çekme gereksinimi hissettik. Çünkü herkesin bu şekilde bilgiye ulaşmasını istiyoruz. Ee, Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.